Evet.
Baktı mı kırmızı?
Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Gene Hakan abimiz gene yakaladı bir kuşu. Bu çamurun içinde yıkılıyorum onu, görüyorsunuz değil mi? Hakan abimiz olmasa yani bu çamurda kim gelecek kardeşim, hele bak. Gene düştü yerlere. Ya Hakan'cığım sen ne istiyorsun bu Bingöller senden ne istiyor ya? Ne istiyor kardeşim?
Abi.
Eh.
Geçen hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu, hani geçen bir video çektik ya, lastiğin içi çamur dolu.
Evet.
İşte bu o lastik, bu lastik. Bu adamın lastiği. Hep
Ama o çekici lastiğiydi, bu ön lastik.
ön lastik. Beni de soktun çamurun içine.
E burası inşaat, ne yapalım? Bak ağa görüyorsun. Bu inşaatın içinde ne? Hep komple çivi, demir. Ne ararsan var yani.
Hayır benim derdime ne oluyor da? Ben geliyorum senin burada lastiğini yapıyorum, anlamıyorum ya.
Ya arkadaş ne yapayım? Senden başka kim gelir buraya yani? Öyle vicdanlı, temiz, efendi, temiz aile çocuğu var mı da başka kimse?
Geliyorum dur. Geliyorum dur, geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Gel gel, kaçma diyor. Hele çamur içine yürü git. <laughs> Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Çamur içine sabah geldik, lastik yerde.
Senin bir karın var işte bana ne biliyor musun?
Evet. Evet.
Senin bir karın var, o da video çekiyor. Başka bir, başka bir karın yok.
Aynen. Doğrudur. Tıpkı sesimiz de zaten Van Gölü canavarı gibi değil mi?
Ha. Geçen akrabalar Almanya'dan falan izliyor dedi.
Evet.
İzliyormuşlar mı hakikaten ya?
İzleniyorum değil mi?
Hmm.
Evet. Ses de değişik yani, diğer seslere benzemiyor. Şeyhler, hocalar hep izliyor zaten bunu.
Hayır bir gün senden dövüşüp, ben bir gün seninle dövüşmemiz lazım. Niye biliyor musun?
Niye?
Ben gelmiyorum abi demem lazım. Dövüşemiyor da senden.
Oo, sana dövüşemem abi, kıyamam sana.
Ha?
Olur mu yani?
Hayır bir kavga edelim.
Senin, hay senin hayranların çok. Nasıl seninle kavga edeyim?
Bir tartışak senden.
Evet.
Bir, bir şeylere itiraz etsen ben diyeyim ki sana daha gelmiyorum diyeyim arkadaş.
Aynen.
Niye itiraz etmiyorsun sen böyle?
Ya ne yapayım, sana kıyamıyorum abi. Ne desin? Yani sen de bize kıyamıyorsun bileyim. Acaba sevdiğinden dolayı mıdır?
Allah bilmiyorum ki arkadaş. Lastiğim patladı deyince benim burada
E ne yapalım abi? Yani buraya geleni bir sefer ben sana ayağına geldim, iki sefer de sen geldin. Ne var yani?
bir de geçen şeyde arıyorsun beni. Bizim düğün var.
Hiç sorma abi ya.
Yok gel benim lastiği yap.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mesut bahtiyar etsin. Ne yapalım?
Yok gel benim lastiği yap. Düğün var bizim. He?
Ya ne yapalım, biz kendi düğünümüze, cenazemize bile gidip milletin işini yapıyoruz. Ne var ya, sen de yap. Ne olmuş yani?
Abi olmaz.
Millet, milletin duasını almak daha güzel bir şey. Öyle değil mi?
Evet.
Ne olmuş? İçine ne düşmüş abi? Baktın mı?
Vallahi şansıma söküyorum. İnşallah patlağı buluruz içeride. Hiç hava mava basmadan söktük.
Evet. Şurada bir yer var sanki şişmiş gibi mi geldi acaba? Bana mı öyle geldi? Şura. Hakan Bey.
Ya abi sen karışma dur. Sen karışma.
Karışmıyorum abi.
Aa, taş var içeride.
Taş mı var?
Bak.
Nasıl taş?
Büyük bir ihtimal şu fayans battı. Evet, fayans batmış.
Ee, nereden soğumuş?
Dur, fayans batmış, hemen oraya bir acil yama yapacağız.
Ee, valla bizim burada çok fayansa zaten çok ilaçıyla fayansa gidiyor abicim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Görüyoruz. Evet görüyorsunuz. Hakan abi sağ olsun. Çamurun içine bile çalışıyor yani.
Güya benim hortumu çamur etmeyeceksin değil mi?
He.
Ama biz mahvolduk, hortum çamur olsa ne olur?
Ama bak Hakan Bey bak sarı çizmeli Hakan ağacıyla ya.
Şiş. Şişiyor.
Evet.
Abi lastik yapıyor, video çekiyor. Gel ya.
Evet. Sağ olun, sağ olun. Film çekiliyor, görmüyor musun abicim? Tanıdın mı bunu?
Ya çamurun ortasında patlatmış lastiği ya.
Ha. Şimdi Hakan abi üzerine para verecek. Yani böyle herkes bu çamurun içinde çalışamaz biliyorsun.
Ha.
<laughs> Görüyorsun değil mi? Hakan abinin hayranları yani.
Abi sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun.
Aha buradan batmış kanki.
Evet, bakalım.
Getir kamerayı tut Ece, bak bak görüyor musun baba?
Oo, fayans.
Fayans. Be
Fayans abicim, fayansı görüyorsun değil mi abi?
Nasıl benim çıkma lastik sağlam ama değil mi?
Evet. Çok kötü batmış ya o. Biz dün demek ki oradan geçtik, şu yukarıda var ya bizim burada. Geç o bir tane bizim kamyoncu daha var. O da sürekli hep fayans var. Ya şimdi arka olsaydı kendimize çekerdik kenara, değil mi? Bulundu mu? Vay Hakan abi vay. Heh. Gitmeyen yeri de sen götürdün Hakan abi.
Ha?
Yani delik ufacıktı, büyüttün.
Büyüttük de fayans içeride kırılmış namussuz.
Evet. Hı hı.
Abi zaten bizim burada fayansları söylüyoruz o kadar kepsecilere abicim. Şu fayansları yolun kenarına koymayın. Yani abi şu kapıyı aç bak, çekiç var orada, getirelim. Çıktı mı acaba?
Heh, tamam düştü.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Lastiğin içine Hakan abi bile fayans döşüyor.
Arkadaş.
Görünüyor değil mi? Hakan Bey. Hakan abi sen bu kadar paraları hep faize mi yatırıyorsun? Neydi?
Lan faize para yatırır mı sen?
Yoksa bizim gibi kamyoncular gibi götürüp sunu banka mı yatırıyor? Ne yapıyor?
Aç karnımızı zor doyuruyoruz ya.
Cami mi yapıyorsun, kilise mi yapıyorsun o da bellidir. Ne yaptığın da bellidir. Heh. Buyurun. Temizle abicim içini. Dost düşman görsün. Hakan abi nasıl çalıştığını görsün. Bak Hakan abi burada hayranların da bayağı varmış, gördün mü? Hakan abi bir lastiğin patak olduğunu nasıl anlıyor insan?
Nasıl yani?
Mesela atıyorum bazı arkadaşların lastiği patak belli olmuyor. Ben diyorum lastikçiler koyuyorlar suyun içine, tomurcuk attı mı patak o görünüyor. Doğru mu, öyle bir şey var mı?
Tabii lastiği şuraya sokuyorsun.
Patak olduğu suyun içine belli ediyor değil mi? E Hakan abi bu yine cuma biliyorsun.
Evet.
Sana hayır lazım zaten biliyorum. Sen hayırları cuma günleri kime yapıyorsun bunu? Bu hayır işi bir günden bir bu gariba kardeşine de yap. Ne var yani?
Benim var ya. Ama senin lastiği burada yapmam bile bir hayır.
He, ne var yani? Biz de hayır işi yapıyoruz. Ne edelim? Yani bir garibana el atacaksın yani. Öyle değil mi?
Geliyordur, geliyor.
Evet, aynen.
Sabunu, sabunu suyu aç.
Hele şu suyun içinden bir yürü biraz şap şup yap da görsünler. El görsün nasıl para kazanılıyor.
Ya var ya.
Görüyorsun değil mi çamuru, balçığı? Aynen. Aynen ve kaynen. Evet, görüyorsunuz manzarayı. Cevahir'in yaptığı Çınar köy evleri.
İki ay sonra buralar on numara beş yıldız. Sağ olsun Hakan abimiz de bu çamuru yedi yani. Değil mi Hakan abi? Yani bu çamuru sen de yedin elinde sonunda. Hakan abi. Bak Yaman'ın iyisini takıyoruz. Made in Germany. Ya Japon vuracaksın ya Çin malı. Çin malı olmuyor aman aman.
Bir ama bizim Tokat'ta yapılıyor ya.
Öyle mi?
Tabii.
Niye bizim Çabakçur'da da yapılıyor? Tabii. Sen Çabakçur'u biliyor musun?
Bizim, bizim Tokat'ta yapılıyor bir ama.
O zaman sizinkiler merdiven altı.
Oğlum ya Tokat'ta bizim tarlanın içinde kocaman kocaman
Ya tamam. Yani yaprağın orada olduğunu biliyorum da. Bu
ağaç yaprakları var ya.
evet.
Ondan yapılıyor.
He, anladım. Zaten lastiğin çok iyi bilirsin neden yapıyor? Tebeşirden yapıyor. İnce lastikler. Okul tebeşirleri var ya. Ondan yapıyor. Vay anasını sayın seyirciler. Abi ben bu fayansçılara bir ceza kesmem lazım değil mi?
Vallahi artık
Nasıl bir ceza keselim? Ne kadar bir büyük, iri fatura mı olsun, küçük mü?
cezamı kesiyor.
Efendim?
Cezamı kesiyor.
Niye?
Ne yapıyorsan yap. Bir daha burada lastik patladı mı?
Evet.
Beş kat alacağım şimdi.
Vallahi. O da iyi. E niye bu havuzun içine yapıyorsun? O kenarı kupkuru yer götüreydin orada yapaydın.
Ha orası kuru. Oraya gidene kadar lastiği yaptım. Bak gördün mü?
Ha öyle diyorsun değil mi? Evet abi emekçi adam işte görüyorsun. Allah helal olsun sana. Gerçi lastik de sana alıp götürebilirsin. Bak yukarıda bizim traktörcü abi de var. Gidersin onun şeyini de yaparsın. Onu da
Düşünsene, düşünsene kameranın kaydına basmamışsın. Sana burada bir dayak atarım.
vallahi basmışım abi.
Oo.
Vallahi inan ki o kırmızı düğmeye bastı. Şu anda kareli görünüyor abi, ne demek.
Vallahi ben anlamam.
Yani diyorsun o da çekilmemişse bize ayrıca ceza vereceksin değil mi?
Lan var ya, harbiden.
Ama o, o daha büyük, o büyük daha kötü şey. Vay, o zaman söker yeniden başlarız. Ne var yani? O zaman ikinci bir işçilik daha veririz.
Oo.
İlk işini camiye vereceğiz. İkinci işini götürürüz, e, şeye veririz. Garibanlara, yetimlere.
Arkadaşlar gerçekten ben bu işi severek yapıyorum. Az beri gelsene ya, adam sesini duymuyor ya.
Evet, duydunuz Hakan abi.
Gerçekten ben bu işi severek yapıyorum arkadaşlar. Yani yani
Evet. Yani her babayın karı harcı değil. Babu suyun çamurlu içinde dolaşmak. Görüyorsun değil mi? Helal olsun abime.
bir kamyoncunun lastiği patlasa böyle ciğerim sızlıyor.
Allah razı olsun. Allah gönlünden versin Hakan Bey. Evet. Görüyorsunuz. Temiz suyla elleri yıkıyor. Helal olsun sana Hakan Bey.
Ya şey, tabancayı tutacağım ya şimdi.
Evet.
Bir asker.
Haydi bismillah. Gördünüz. Vay senin abim. Eline sağlık. Bakayım. Allah'ına kurban Hakan abim. Eşim var, benzerin yok. Bak sen hele. Bak bak geliyor Rambo. Bak geliyor abi. Bakayım. Ana kurban senin. İğne nasıl, yeni mi? İstersen bir tanesini iğneye vuralım ona. Çoklandırıyorsun değil mi?
Sen bu şoklandırmayı tavukçulardan mı öğrendin?
Neden?
Tavukçular var ya. Hani tavuğu şoklandırıyorlar ya. Ay Allah'ına kurban senin.
Suratıma pislik geldi mi?
Evet. Yok fazla gelmedi. O ekmek parası, sen ona bakma.
<laughs>
<laughs> Alın teri. Diyorlar ya ekmek parası. Helal ekmek bu işte.
Senden aldığım paraya var ya. Senden aldığım paraya şimdi gideceğim iki kilo. iki kilo kaç şey, şey, şey kilosu kaç para ya?
Ne alacaksın?
Neydi ya? Somon balığı alacağım.
Tamam malı mı?
beş kilo.
Evet. İyi, afiyet olsun. Yarasın. Bak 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 ne güzel çamurda yürüyor. Vallahi helal olsun. Allah'ına kurban senin. <laughs> Geliyor. Bak bak bak. Bak sen hele. Kral abimiz. Şimdi o yanına değişsin.
Tamam, bitti arkadaşlar.
Evet. Her şey için teşekkürler, saygılar.
Saygılar, sevgiler, görüşmek üzere.
Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.